Merhabalar. Bugün 10 Kasım. Rize'den selamlar. Havanın soğuk olmasına rağmen arkadaşlar arı uçuşu var. Arılar tek tük polen getiriyor. Bu yıl arılarımızda aşırı derecede varroa gözlemledik. A. Gökhan Dellal arkadaşımızın kullanmış olduğu Varroa Red isimli ilacı kullandık. İçeriği benim de hoşuma gitti. Genelde doğal ilaçlarla varroa ile mücadele ediyoruz. Şimdi bu Apimaye'nin termokovan arkadaşlar. Üçüncü ilaçlamayı yaptım buna. Bu 8 çerçeve bir Kafkas ırkı ana arı. İlk ilaçlamada yaklaşık 1000'e yakın bir varroa döktü. İkinci ilaçlamada işte 100 civarı, 100, 200, 300 civarı, yani yarı yarı yarıdan çok daha az bir varroa. Üçüncü ilaçlamayı da 2 gün önce yaptım. Birlikte şimdi açıyorum çekmecesini, gözlemleyelim ne kadar varroa dökmüş. Görüldüğü gibi arkadaşlar bayağı yine üçüncü ilaçlamamızda da varroa dökülmüş. Ama ve lakin hani ilk ilaçlama da böyle çerçeve araları şerit şerit varroaydı arkadaşlar. Şu anda şöyle netleştireyim. Bakın hani mum temizliği de yapmış arılar yine de. Bakın varovalar bu şekilde. Gene bir yüzün üzerinde bir varroa dökmüş arkadaşlar. 6 gün arayla bu üçüncü ilaçlamam varroa. Selpak koydum üçüncüde net göreyim diye. Çünkü arı temizlik şeyleri de döküyor. Bakın. Hala canlı yani varovalar var. Nerede bakın şu hala canlı yani.
Şimdi bugüne kadar hep normal tahta ahşap kovan kullanıyordum arkadaşlar. Bundan sonra şu altı ızgaralı ahşap kovanlara geçiş yapacağım. Seneye inşallah bütün kovanlarımın altını bu ızgaralı kovanlardan yapacağım. Hem ne kadar varova dökülmüş onu gözlemleyebiliyorum. Hem de düşen canlı varovanın tekrardan herhalde arının üzerine binmesini engelliyoruz gibi geliyor bana. Şimdi dün değil öbürsü gün yapıldı arkadaşlar bu ilaçlama. Karıncalar götürdü mü dün bilemiyorum. Ama olay bu. Bakın şurada bayağı bir varova var. Şurada bir öbek var. Şuralarda yine bayağı dökülmüş. Zaten kovanda da şu anda yavru. Yani şöyle baktığınızda kovana şurada yani. Bu tarafı kovanın boş. 7 çerçeve şu şekilde. Dökülen varova bu. Durum bu arkadaşlar. Hani ilaçtan memnunuz yani. Döktüğü varova güzel. Yani şuralarda da varova var. Burada varova yok. Sanırsam düşen varovalar buraya yürümüş. Bakın öbek olmuşlar orada. Yani bu yıl gerçekten varovadan muzdaribiz. İki tane kovan kapattım. Biri geçen ay, biri de işte geçtiğimiz 2-3 gün, geçtiğimiz hafta sonu. Durum bu arkadaşlar. Yani ilaçlamanızı iyi yapın. Gerçekten varova bu yıl çok kötü. Bakalım hayırlısı. Yani kovan mevcutlarını çok düşürdü arkadaşlar varova. Yine bu altında ızgara olmayan normal standart ahşap kovan arkadaşlar. Bakın. Bunun da önüne attığı varovaları görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Düşen ölü varovaları arı temizlemiş ve ön tarafa atmış.
Yani bayağı etkisi var arkadaşlar. Güzel bir ilaç. Arıdan bayağı varroa döküyor. Tabii ki %100 etkili mi? Kesinlikle inanmıyorum ben de. Ama gayet başarılı.